Abi bu kadar bilinçliyseniz yani şu an burada ne yapıyorsun abi? Gündüz niye çalışıyorsun? Niye yemek yiyorsun? Niye uyuyorsun? Uçar gidersin şuradan çat yani. Bilmiyorum, bu kadar farkındalık varsa değil mi? İnsanın şuradan şuraya uçarak veya ışınlanarak apor şeklinde gidip gelmesi lazım. Ya da bilgiyi hallenmek. Hayat devam ediyor. Aynen ya Büran. Hayat devam ediyor. Ne olacak? Biz burada bilgileri zikrediyoruz, tekrar ediyoruz. Zaten bu bilgileri haline geçirmiyorsan, hücre yapılarını bu bilgilerle ışıklandırmıyorsan hiçbir şey olmaz. Burada böyle konuşuruz. Ben de anca şu anki duruşumu, niyetimi, amacımı falan anladım. Ama buraya göre anladım. Yani önceki falan, ya önceki hesaplar kapatılmıştır zaten. Biz bu anı bir yorumlarız mesela hayatımızda. Bir sonrakine de niyet ederiz değil mi? Amaç ediniriz. Bence Erol pek bir kaybımız yok ya. Hatırlıyorlar da ne oluyor değil mi? <laughs> Abi hala uzaylı gemisinin geleceğini düşünüyorlar. Ya bir kısmı için gelir. Mikail, ben tam sınırlamıyorum. Hiçbir konuyu tam yargıya bağlamıyorum. Ya bakarsın yüce yaratıcı, tamam lan şuraya bir görünün. Alın buradaki yıldız tohumlarını bir önden. Ondan sonra dünya ne bok yerse yesin deyiverir yani. Ki ben bunu isterdim yani. Ya uzaylı gemisi gelsin veya gelmez de bazılarını yukarı alıverir ya. Niye almasın yani? Hiç gitmediler ki gelsinler, bu da ayrı bir şey. Ama Galaktik Federasyon mesajlarında da var. Mikail'in dediği gibi. Yani kimseyi kurtaracakları yok diye söyleniyor. Biz sizi işte alıp da buradan kurtaracağımızı sanmayın diyor. Dostlar, Galaktik Federasyon mesajlarında bile öyle diyor. <coughs> Zaten Mikail derse onun bir sebebi vardır.